Hani biraz e, iki bin yirmi üç genel seçimlerine oranla e, nispeten düşerse şaşırmayacağım bir durum olur.
Evet. Peki. Şimdi e, Yıldız Yazıcıoğlu, biraz böyle Cumhur İttifakı'ndan e, söz edelim. Hep böyle demin karşısına da bir denge olarak Yeniden Refah Partisi'ni koyuyoruz. Gerçi oy oranı olarak mukayese edilemez iki siyasi partiden söz ediyoruz. Ama bir yükselişin olduğu, orada bir Yeniden Refah Partisi'ne teveccühün olduğu da kesin. Ve Yeniden Refah Partisi gerçekten de hani biz böyle pazarlık mı yapıyor vesaire mi derken gerçekten kendi başına bu seçime girme noktasında bir kararlılık gösterdi aslında. Belki çıtayı mı yükseğe koydu, gerçekten hak ettiğini alamadığı için mi böyle oldu bir taraftan, çünkü bize nasıl Büyük Birlik Partisi'ne teklif ettiğiniz şeyi teklif edersiniz dedi. Orada da bir sıkıntı yaşandı, hatta Büyük Birlik Partisi cevap verdi. Şimdi aday çıkartmakla kalmayıp Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan dedi ki İstanbul ve Ankara'yı İmamoğlu ve Mansur Yavaş alır dedi. Yeni bir e, sıkıntı daha yaşandı orada. Nasıl değerlendiriyorsun bu, bu ittifak içerisindeki bu durumu?
Bence şöyle başladı. Yani bir pazarlık süreci vardı ama Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti tarafı Yeniden Refah Partisi'nin bu pazarlık çıtasını bu kadar yükseğe koymasını beklemiyordu. Ee, orada ikna edilebilir görüldü Yeniden Refah Partisi. Ee, Yeniden Refah Partisi ile ilgili burada bir değerlendirme hatası olduğunu görüyoruz AK Parti tarafında, Cumhur İttifakı tarafında. Özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın yani stratejik aklı, bugüne kadarki en önemli hedefi her zaman Erdoğan'ın seçim kazanmak üzerine. Yani mesela şunu söyleyemiyoruz Sayın Cumhurbaşkanı için. Milli geliri şu kadara çıkarmak, emekçi sınıfı biraz e, fakirlikten kurtarmak gibi bir hedefi olduğunu söyleyemiyoruz ama şunu hep söylüyoruz. Seçim kazanmayı hedefliyor. Yani yirmi beş yıldır Erdoğan'la ilgili ne değişmedi desek herhalde hepimizin hemfikir olacağı en önemli husus seçim kazanmaya endeksli liderliği değişmedi olur. O noktada ilk kez çok ciddi bir hata yapmış olabilir ki bunu bir tek ben söylemiyorum. Ankara'da da konuşulan e, en önemli başlıklardan biri bu. Hatta AK Parti kulisinde bu konuşuluyor. Yani AK Parti kurmayları çok bireysel düzeyde de ki Suat Pamukçu'nun Yeniden Refah Partisi'nden istifasını AK Parti kurmaylarının bir başarısı olarak da not edebiliriz bu arada.
Evet.
Çok bireysel düzeyde de o geçmişten gelen hukuk, arkadaşlıklar, akrabalıklar, tanıdıklar, bunların hepsi devreye sokuldu. Çok ciddi bir şekilde AK Parti bu konuda çalıştı.
Ama iş nerede kilitlendi? İş bizzat Erdoğan'ın Fatih Erbakan'la o pazarlığı yapmak istememesinde kilitlendi. Erdoğan peki bunu neden yapmak istemedi? Orada ciddi bir kızgınlık faktörünü okuyoruz ve kulislere de yansıyor.
Genel seçimi mi söylüyorsun, bu seçimi mi?
Bu seçimi söylüyorum. Yani
İstenilenler karşısındaki kızgınlık mı?
temelde de şu, AK Parti'den ayrılanlara bu kadar kucak açılması ve özellikle Şanlıurfa gibi, Elazığ gibi örnekler çok ciddi rahatsızlık yaratmış görünüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti siyaseti açısından Gelecek Partisi ile Deva Partisi'ni hiçbir zaman tam olarak bir alternatif çıkış noktası olarak okumadı bugüne kadar. Genelde tepkilerini de pek öyle vermediğini gördük. Ama ilginçtir, Yeniden Refah Partisi'ne yaklaşımı kendisinin yükseliş dönemine benzer bir yükseliş eğilimi olabileceği gibi bir herhalde okuma var ve orada bir tepki var.
Evet. Evet. Büyütmek de istemedi yani.
Ama tam tersi bence şu an büyütüyor. Yani e, tepki gösterdiği noktada şu an Yeniden Refah Partisi bir büyüme eğilimi gösteriyor ve bunu tabii ölçeceğiz. Yani sandıkta hep birlikte ölçümünü göreceğiz. Neden bir büyüme eğilimi gösteriyor? Çünkü belki bize çok yansımıyor ama Yeniden Refah Partisi kurmaylarıyla konuştuğumuzda mahalleler düzeyinde, küçük yerleşim yerleri düzeyinde gerçekten bir geçiş var.
Hı hı.
Ee, Yeniden Refah Partisi'ne.
Ee, AK Parti'nin ilk kuruluşundaki o yöntem üzerinden mi ilerliyor Yeniden Refah Partisi'nde? İşte böyle kapı kapı, kadınlar yoluyla.
Aynen, aynen. Yani öncelikle ilk hedefleri yerel seçim üzerinden ve teşkilatlanma üzerinden.
Evet.
Bir avantajı şu, AK Parti kadrolarında bir yorgunluk var. Bir de bir rehavet var. Yani bu yirmi beş yılın getirdiği iktidar rehaveti ve biraz da yorgunluğu var. Şimdi Yeniden Refah Partisi ise kendi kadrolarına önce yerelde, belli yerlerde ve sonra da geleceğe dönük olarak bir AK Parti örneği olduğunu da unutmamak lazım. Yani somut gösterebildikleri bir örnek de var. Daha önce Erbakan örneği de keza doksanlar başı itibariyle geldiği nokta itibariyle bu iki örnek üzerinden somut örnek gösteriyorlar ve bir iktidar olma hedefi koyuyorlar. Dolayısıyla örgütleri yerel düzeyde daha fazla sahada çalışabiliyor. Kadın kollarını yine aktif bir şekilde hareket ettirdiklerini görüyoruz.
Evet.
E, kuşkusuz da İstanbul'da güçlü bir tercih yaptılar. Yani tabii Suat Kılıç'ın da Ankara'da azımsanacak bir tercih olduğunu söyleyemem tanınırlık anlamında ama İstanbul tercihi çok daha bilinen, çok daha milli görüş damarlarına hitap eden de bir tercih.
Hı hı. Evet. Bir de aileden.
Tabii damat, yani Necmettin Erbakan bu çizginin kurucusunun damadı ve çok güçlü bir tercih. Ee, ki Mehmet Altınöz en başından beri de e, bizimle yaptığı sohbette de bu vardı. En başından beri üstelik o şeydi zaten. Aday çıkarılması gerektiğini savunan taraftaki bir isimdi. Bu anlamda da enteresan oldu.
Oradaki kırılma dediğim gibi Erdoğan'ın e, kızgınlığı, AK Partililere bu kadar kucak açılması ve o büyüme noktasını görmesi. Ama öte yandan Fatih Erbakan'la birebir bir görüşme olsaydı ki Yeniden Refah Partisi cephesinde biz hep bu beklentiyi gördük, hissettik, duyduk. O görüşme bir türlü olmadı. E, bu nasıl yansıyacak sandığa? Özellikle senin o işaret ettiğin şimdi Fatih Erbakan'ın Ankara ve İstanbul'da ana muhalefeti işaret etmesi.
Evet.
Tırnak içerisinde bunun ilk bedelini acaba Suat Pamukçu'nun istifasıyla mı ödemiş oldu Yeniden Refah Partisi notunu da düşmek gerekir herhalde.
Evet. Peki şimdi